Şimdi zaten üç tane kahve yapalım. Birazcık şöyle koyu bir kahve olsun. O suyunu kendisi otomatik alsın. Küçük, büyük, orta. Bunlar küçük boy olduğu için üç tane seçiyorum şimdi.
Bu başka ne kahvesi yapıyor? Kap yapmıyor mu?
Başka kahve yapmıyor. <laughs> Bu kadar Türk kahvesi.
Türk kahvesi.
Filtre kahve mi dedin?
Filtre kahveyi, ka- cappuccino, macchino. <laughs>
<laughs> E, çaycı orada var. Ama bu bu kadar yani. Bunun, <laughs> bunun şeyi bu.
He, bilmediğim için. <laughs> Ay aslında videosunu izlemiştim bak hiç aklıma gelmedi.
Başka bir şey yok. Evet. Ama o videoları ben sildim biliyor musun?
Aa, neden?
Evet. <laughs> Ee, yarım akımın ağzından. <laughs> Yani bir arkadaşımız dedi ki video, bütün dedi bir marka içeren videolarınıza silin dedi. Yani bunlar yarından sonra sıkıntı olacak.
He he. E, telif hakkı olaylarından.
Evet. Yani bunlar şey sponsorlukla ilgili denildi.
He.
Ondan sonra ben de gerçek zannettim. Benim zaten bir anlaşmam yok. Anlaşma olduğunda çıkıyormuş. Bankaya hesaba para yatırılıyor veya elden anlaşma yapılıyor yani bununla ilgili bütçe ödeme yapılıyor sana. E, zaten öyle bir durum olmadığı için e, zaten biz bunların parasını ödüyoruz, öyle alıyoruz.
Yani ben bunları ne yaparsam yaparım.
Yani bunu zaten aldığım yerin de fişi var, şey var belli.
Hı hı.
Ondan sonra yani o şekilde götürülüp bunlar beğenilebilir. E, ben o zaman artık vergi şokundan <laughs> düşünerek
Ay onu ben de e, epey bir şey yaptım.
ya bütün ütü videoları bunlar bakar. Ay, pardon çok özür dilerim.
Hadi canım.
Çok tepki veriyor bana.
<laughs>
Şu an tamam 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 kızma kızma. <laughs> Böyle yaptım ya sensörü gördü.
Kapı. Kapatmadım devam.
Şimdi tekrar alacak suyu. <laughs> O zaman şunu yap.
Almış bile.
Bak ama.
Ana.
Ben buraya kahve koydum. Buraya da suyunu ayarlamışım. <laughs> Ben kahveyi buraya koydum.
<laughs>
Ama suyu buraya ayarlamışım. İyi ki bak <laughs> elimi çekecektim bembeyaz su.
İyi ki orada ayarlamışsın.
Şimdi bak buraya alıyormuşum.
Ana.
Yani kahve koyduğum şey buydu. <laughs> Ağzına
Ben de bilmiyordum bak.
Yani işte bu ne biliyor musun? Ee, şey artık ilahi adalet ne demedi. Şimdi kahve pişti diye alacağım. Bir bakacağım bembeyaz. Bu nerede? Bununki yok. Bunu kahve koydum. Buna da ayarladım. Yani yanlışlıkla oldu.
Ha.
Yani aslında tek seferde sekiz kahve yapabiliyor. O yüzden dörder fincanlı şunlar. Ama ben bunu ayarlamışım. <laughs> Yanlışlıkla oldu.
Olacak o kadar. Olur olur.
Bak, hatayla oldu. Çok heyecanlıyım. O yüzden.
Evet. Ben ne heyecanlar yaratıyorum.
Demek isterdim.
<laughs>
<laughs> Çok heyecanlandım demek isterdim ama hiç heyecanlanmadım.
Mesela.
Ben şunları yıkayayım. Sen de
Tamam.
onları ayarla.
Oldu mu?
Oldu. Yan tarafı.
Arkadaşlar bu arada Fadime'nin kanalı açılıyor artık. O yüzden ona da ilk reklam yerleştirmeyi ve diğer işlemleri göstereceğim için bu videoyu o yüzden de çekiyoruz. Biraz on dakikanın üzerinde bir video olacak ve ilk reklamları Fadime yerleştirecek. O yüzden destek olmayı da unutmayın arkadaşlar.
İnşallah bakalım.
İsmi de, kanalın ismi de Fadime Sevindik. Bu arada
Evet, Fadime sevindik. Sen bu videonun altına link de atabilirsin, benim linkimi de.
destek olun, abone olun. Evet, linkini de açıklama kısmında linkini de bulabilirsiniz. Şimdi
Köpüklü köpüklü, bol köpüklü oldu.
hem bol köpüklü hem de fincan, kahve fincanların tabakları çok bayağı geniş, güzel.
Hmm. Ne?
<laughs> Ne?
He.
Şunları diyorum.
<laughs>
<laughs> Ne?
Ne? Aha, algılayamadım bir an.
Şunlar diyorum, tabaklar bayağı geniş.
<laughs> Ha, ha altı mı? Çok geniş, evet.
Evet, şöyle.
Ama çok tatlılar ya.
Evet, gerçekten.
Ben
<laughs> Kimin gibi diyelim acaba?
benim gibi.
<laughs> Evet. Bakın şimdi çok mu köpüklü olmuş? Bayağı köpüklü bakın.
Evet, bol köpüklü.
Evet. Çamaşır şeyden çamaşır makinesi diyorum. <laughs> Çaycıdan da ses geliyor. Horur horur horur.
Ben çalışıyorum, devam ediyorum diyor.
Şimdi o çaycıyı da göster Fadime de şey yapsın.
Tamam.
Bak nasıl hamarat kızlar çalışıyorlar. Bütün işleri robotlara yaptırıyoruz sonra <laughs> iş yapıyoruz diye. Ama bu fincanlar büyük geldi bu şeye. Orta boy mu acaba seçmeliyim?
Bilmiyorum ki. Bu alıştırma olsun.
Bundan sonra orta boy seçeceğim herhalde.
Heh.
Tamam, bütün hepsini de aldı.
Küçük fincan değil.
Hmm. İyi, bu kadar olur herhalde.
Dur.
Çok fazla <laughs> olmasına gerek yok.
Olur olur olur. Şu çaycımız bu.
Yarım limonu da atalım şöyle.
<laughs>
Bu da tamam, kaynadı artık, bitti. Tamam, bunu da.
Kaynadı, tamam.
Evet. Tamam, onu kap.
Evet, atıştırmalıklar.
Bunların hepsini biz yiyeceğiz. <laughs>
<laughs> Tatlı krizine girmeyelim.
İnşallah bir şey olmaz.
Ülker Pingui. Ben bunu çok seviyorum.
Ya.
O kadar güzel oluyor ki.
Evet.
Gelirken kendimize de aldım, yedik. Dayanamadım.
Şu da. Bu da bizim.
<laughs> Üf.
Biraz küçük kendileri. <laughs> Yuh diye baksana.
<laughs> Ya ya ya.
Bunlar da bizim tabii ki şu granüllü olan.
Neler var bak. Eh.
Bunlar da çocukluğumuzun eti pufları.
Ben bunu hiç yemedim.
Bundan hiç yemedin mi?
Çikolopçuk mu? Yok yok, çikolop. Şunu şunu.
Ha, bundan.
Şu da bak çocukluğumuzun şeyleri.
Kro.
Kro mu?
Kro. <laughs> Ay üstünde üstünde yanlış mı okudum?
<laughs> Nerede? Aa evet, kro.
Kro. <laughs> Vay seni gidi kro, ne bileyim.
<laughs> Niye ki?
Hani herhalde harfler yazmışlar.
Aa.
O da öyle kro çıkmış.
Evet. Mesela bu benim baş harfim. F yok mesela.
Evet.
M yok.
Anne, biz okulda al.
Hı. Bir tek benim var ya. Kimsenin yok. R var.
Hı.
Anne, biz okulda almıştık.
Evet.
Bana K geldi, K.
Ben bir tane K alayım.
Ah.
O K benim. K benim.
U
<laughs>
<laughs>
bana.
Ya I sana.
U. O.
O Alya'ya.
Hı. Heh.
Babana yok.
Babana.
Neden?
Yok ki o şey kazana düştü. Sen ona selam söyle. <laughs> Sen ona selam söyle.
<laughs>
Tamam. E, herhalde artık kahveleri...
Tamam.
Evet, ne yapıyorsun peki?
Bak şimdi.
Şimdi içini yedik, dışını ne yapacağız?
Bu bunu böyle biz çocukken ne yapıyorduk? Hatta e, bundan kemer falan yapıyorlar.
Ya.
Sigara kağıdının o içindeki şeyden e, jelatin gibi.
Hmm, jelatinden. Hı hı.
Bunu içine alıyorum. Böyle.
Evet, R harfini de yiyeyim ben.
Onu sen onu da bu ne harfiydi?
<laughs> K harfini yedim, R harfini de yiyeyim.
K harfi. Sen heh.
<laughs>
Şimdi bunu böyle düzeltiyoruz.
Evet.
Tamam mı?
Hı hı.
Hatta daha da düzgün olacak. Biz böyle çocukken bunları çok seviyorduk.
Bir tane daha var.
Güzeldi.
Onu da ben bitireyim.
İyi.
Ve yiyeyim. Ondan sonra sana vereyim.
<laughs>
<laughs> Boş paketini.
Hı.
Bak. Bence çok güzel.
Ay yırttım. Nazik oluyor. Şey onun. He, onu da sen yırttın.
Evet, bunu yedim.
Bak şimdi. Hatırladığım kadarıyla şimdi şey yapmayayım da inşallah hatırlarım.
Hı hı.
Hadi şöyle. Şunu da şöyle.
Çok heyecanlıyım ya.
Ya geri dönüşüm şeylerini çok sevdiğim için ben böyle illa bir şeylerle uğraşacağım.
Hı hı.
Şunu şöyle yapıyorum.
Yerdekiler Hindistan cevizi mi?
Bu mu?
Hı hı.
Evet.
Ha, bak ne güzel. Burası bir gezegen gibi görünüyor burada.
Uzay <laughs> uzayda yolculuk gibi.
<laughs> Şunlar da yani o uzaylı gibi de olabilir. Öyle de düşünebilirim. Ondan dedim.
Bak şimdi şöyle. Bunu buradan da böyle yapıyorsun. Bunu böyle biriktiriyorsun.
Hı hı.
Bunları birbirine geçirme yapıyorsun. Bundan böyle kemer ya da süs gibi bir şeyler yapıyorlar. Yani origami gibi. Mesela bu. Bundan da bir tane yapıyorum. Bunu burasından geçiriyorsun şöyle.
Hmm.
İç içe geçirmeli. Çaprazlı falan çok güzel oluyor.
O R harfini. K yaptın, R'yi de yap. Onları diğerlerini çocuklar yedi de.
Hadi yapalım.
I ve O'yu çocuklar yedi. T, R'yi ben yedim.
Şu yırtık olmasa daha iyi olacaktı.
Hmm.
Bunlar hassas olduğu için yırtılıyor hemen. Yediklerinizi getirir misin?
Ne?
Bunları ne yaptınız?
Yedik çikilopçukları getirir misiniz?
Kağıtlarını.
Yani evet, kağıtlarını.
Evet.
Yırtıldı.
Yırtıldı. Evet. Neyse. Şunu şöyle yapalım.
Ne yapacaksın onda?
Süsleme yapacağız. Şöyle.
Fadime ablam bana yapıyor. <laughs>
<laughs> Bu yırtık olduğu için ancak bu kadar olduğu kadarıyla yapacağız.
Anne oradan su yapsana.
Şöyle.
Ne?
Al. Ayakta su içildiği zaman niye?
Ailede robot oynuyor.
Robot mu oynuyor?
Hı.
Ha, bak bak sen.
Afiyet olsun. Aslında ayakta su içilmez diyorlar ama her zaman da değil. Arada da böyle kaçırma ihtimalleri olabilir de.
Hmm.
Ee,
Anne biraz daha su, ben çok
O sadece böyle abdestliyken kıbleye dönüp ayakta içebilirsin. Efendim.
ee, şey su doymadan. Küçücük bardak nasıl yiyeceğim?
Hmm.
ben şimdi bunu buradan böyle geçiriyor.
Hı.
Tamam mı?
Ne yapalım?
Şöyle. Buradan geçirdin ya.
Wow. Hı.
Bak.
Buraya kilitliyorsun.
Şöyle. Buradan geçirdik. Buradan sıktım ben.
Wow.
Tamam.
Hı hı. Bir yeri nereden?
Burada.
Bir tane daha var diyelim. O da o nereden, o nereden geçecek?
Bak. Bunu buradan taktın değil mi?
Hı hı.
Bir tane de yaptın. Onu da şunun arasından geçiriyorsun.
Hmm. Tamam.
Buradan şöyle zikzaklı şeklinde yapıyorsun.
Anne su.
Ha, çok iyi aslında. Hem de
Hani böyle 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 yapıyorsun. Hani kemer, süs kemer gibi, bileklik gibi, hani ya da böyle çerçeve gibi şeyler yapabilirsin.
eline sağlık. Hmm. Çok güzel.
Şu an elimde bu olduğu için bunu şey yap.
Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Evet.
Ne demek? Bu da bir <laughs>
Eserimiz bu arkadaşlar. <laughs> Baka baka yapabilirsiniz ona göre.
Bu ne?
Tabii yapılır.
<laughs>
Bu ne? S mi?
Anneciğim buluş bu.
Hı.
Buluş.
L.
İcat. İcat.
L. L diyelim biz ona.
İcat. Ha.
Origami şeylerinden bir tanesi.
İyi, tamam. Herkese güzel ve sağlıklı günler diliyoruz.